Profesör Doktor Sabahattin Zaim Bulvarı üzerinde Adapazarı istikametinde meydana gelen kazada Suat Karanfiloğlu idaresindeki 54 ADA 332 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde kontrolden çıkarak yol kenarındaki ağaca çarptı. Bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine giden sağlık ekipleri yaptıkları incelemede Karanfiloğlu'nun hayatını kaybettiğini belirledi. Savcının incelemesi sonrasında Karanfiloğlu'nun cansız bedeni hastane morguna kaldırılırken kazaya ilişkin inceleme başlatıldı.
Çekeyim ben biraz daha ya.